Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aziz izleyicilerimiz, bugün de size sevilen ünlü oyuncu Elçin Sangu'dan yeni fotoğraflar sunacağız. Barış Arduç'la birlikte Kiralık Aşk dizisinden severek izlediğimiz güzel oyuncu şimdi de İyi Günde Kötü Günde dizisinde oynuyor. Güzel performans gösteren Elçin Sangu Leyla karakterinde oynayacaktır. Organizasyon yapan Leyla düğün organizasyonlarını yapıyor ve hemen düğün organizasyonunda geçmiş sevgilisiyle karşılaşacaktır. İşler de öyle o günden karışacak ve bakalım Leyla'nın hayatı nasıl değişecek? Sizler de merak ediyorsanız buyurun kanalımızı izleyin. En yeni haberler ve videolar sizler için sunulacaktır. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.